Bir gün abimi eve çağırdım. Üniversite öğrencisiyim. Geldi Ankara'ya falan. Ben o zaman üniversiteye gidiyorum. Hani yayınlara tek tük katılabiliyorum. Dedim ki abi dedim, ben yayıncı olacağım. Bu işlere gireceğim. Bundan sonra hayatımda buradan devam etmek istiyorum. Üniversitede çok gidemeyeceğim artık, bırakmayı düşünüyorum. Dedim ki yanımda olursan beraber yapalım dedim. Yanımda değilsen dedim ben bu yola gideceğim dedim. Kendi başıma da olsa bir şekilde ben bunu yapacağım dedim. Abim de sağ olsun, Ali Özer var ya, çete gelen hatta. Dedi ki tamam dedi, madem bu kadar kararlısın dedi, bu kadar düşünce, bayağı uzun konuştum ama. Dedi ki tamam dedi, madem böyle düşünüyorsun dedi. O zaman dedi ben de Arkandayken bir iş yapıyorsan gerçekten hani böyle hangi zorluk gelirse gelsin, ne gelirse gelsin başına, ailen arkandayken abi dimdiksin ya.
Yürüdüm yol ama geriye dönemem bu yoldan asla.
Dimdiksin, hiçbir sıkıntı yok.
Sanırım çok sonra yürüdüm kalbimde koca bir yasla.
Said abi yayın izleyenlerin sayısı nasıl hesaplanıyor? Ben anlamadım Beyza ya o işleri zaten. Normalde hani onda birine tekabül dönüyor ama geçen gün yayında 12.000 popülerlik vardı. Bir oylama yaptım. 2000 oy geldi. Ben anlamadım. 2000 kişi oy kullanmış yani. Çözemiyorum ben buranın bazen. Farklı yayın platformu ismi vermeyelim kankam. Benim ailem beni istemediğim kadınla evlendirdi. Kardeşim, böyle kararları kendiniz vermeniz lazım. Evlilik şey değil ki. Yayıncıda ne kadar sürdürmeyi düşünüyorsun? Uzun soluklu olabilirim. Tabii ki uzun soluklu ya Yunus. Ya hani ben sadece PUBG Mobile'den devam etmek de istemiyorum. Hani farklı farklı oyunlara gidiyorum ki insanlar alışsın. Bize alışsınlar. Bizi sevsinler. Hani PUBG Mobile bitecek. Biliyorsunuz değil mi? Bu oyun bitecek yani. Çok çok uzun bir süresi yok bu oyunun. Hani bütün gün PUBG, PUBG, PUBG oynayanlar bir gün bu oyun bitecek yani. Kalacaksın. Herkes kalacak yani. Yeni oyunlar arayacaklar. Ben önceden hazırlıyorum insanları farklı farklı oyunlardan. Eyvallah Burcu, teşekkür ederim Özcan. Sağ olasın kardeşim. Kafan müsait mi abi? Ben seni CSGO'da tanımıştım. Valo videoların daha güzel geliyor bana mesela. Aa, o kısım özel benim için kardeşim. Sağ olasın cansın. Çok büyük kararlar vermişsin. Hacettepe'yi bırakmak zor. Evet. Hayatta bazı şeyleri başarmak için riskli kararlar vermek gerekiyor dediğin gibi. Hani ya bu iş olmayacaktı ya da olacak. Evet, Volkan'a selam verirsen rica etsem yazdıklarının arada kaynıyormuş. Volkan'a selam olsun buradan. Hoş gelmiş. Gelecekte ne tür oyunlar popüler olur? Tahminimce yakın zaman içerisinde Battle Royale oyunlar çıkacak PUBG Mobile'e benzer. Oyunun ilkleri olmak bizim için önemli tabii ki de. Eyvallah Zeynep, teşekkür.
Abi Eylül Yasin seni seviyorlar mısın? <laughs> Demiş oldum kardeşim. Üniversite neden bıraktın, devam etseydin? Kankam üniversite işi bilmiyorum ya. Şey gibi geliyor bana. Üniversite okuyanlar vardır. Abimden biliyorum özellikle. Ablamdan biliyorum. Çok başarılı bir şekilde bitirdiler. Çok sağlam puanlar aldılar. Sıralamaya girdiler KPSS'de. %100 alınması gerekirken hani adam ilk 100'e girdi Türkiye'de ya. Kaç bin tane kişi katılıyor. Atanmadı. Tamamen torpil. Ben de şey istemedim yani. Dedim ki hani madem bu kadar torpil var kendi işimizin patronu olalım, değil mi? Burada kendi işimizin patronuyuz. İstediğimiz saatte yayınımızı açıyoruz. İzlenmemiz var. Bizi seven insanlar var. Beraber bir şeyler yapıyoruz işte. Bence bu daha güzel. Daha güzel bir iş. Dönemde mesela aynen. Tabii ki okumak kötü demiyorum arkadaşlar. Okuyun, şey yapın, bir yanlış anlaşılmasın hemen buradan kötü örnek olmayalım insanlara. Ben de o özellik yoktu. Ben birazcık tembeldim belki. Birazcık oyunlara kafam yanıktı. Oyunları seven bir insandım. İzlemeyi seven bir insandım. İzletmeyi seven bir insandım. Ben böyle bir insanım. Beni bu konuda örnek almayın. Ben böyle bir insanım. Öznur bize bir sürü hediyeler yollamış. Sedef yollamış. Samet Arslan yollamış. Luçki bize yollamış. Aleyna bize yollamış. Kahveler yollamışlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sera bize ayran bilet almış. Keklik avcısı yollamış. Diyetisyen yollamış. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun cansınız. 12-3 günün en güzel saatleri demiş. Eyvallah Sedef. Sağ ol. Teşekkür ederim. Hacettepe adamısın, tembelim diyorsun. Ben hiç şey yapmadım ki Beyza. Hiç çalışmadım ki. Böyle kazandım. Öylesine de yazdık 12. tercihim mi neydi o çıktı biliyor musun? Ben üniversiteyi Ankara'da okumak istemiyordum. Çok şey yaptık. Ankara'yı seçmeyeceğim dedim. Hatta abimle orada bir atışmışlığımız var. Dedim ki ben Ankara'ya gitmek istemiyorum dedim. O da dedi ki güzel bir hayat için Ankara'ya gideceksin dedi. Gitmeyeceğim falan dedim. Sonra baktım bir kavgaya gidiyorlar yani çok sert yol. Yani benim iyi bir yere gelmemi hep çok istiyordu abim. Ben de onu şey yapmamak için bugüne kadar yanımda durduğu için dedim ki tamam dedim. Ama var ya iyi ki dinlemişim gelmişim Ankara'ya. Ben o evimde olsaydım şu an bunları yapamazdım, imkanı yok. Ankara'da kendi evime taşındım. Gerçekten o günden sonra hayatım düzeldi. İnsanın kendi hayatını, kendi düzenini kurması çok farklı. Çok farklı. Şansa ben çıkmıştı.
Kendi hayatınızı kurun abi. Kendi şeylerinizi yapın. Gerçekten insan kendi düzenini kurduktan sonra, ayrıldıktan sonra, yani kendi başına ayakta kalmaya çalıştıktan sonra tadını almaya başlıyor hayatın. Çünkü o zaman yaptığın şeylerin bir anlamı oluyor. Yani öbür türlü ben evdeydim, tamam mı? Ne yemeğin kıymetini biliyorum. Annem geliyor yemeği önüme koyuyor. Alıp götürüyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Oturuyorum bilgisayar başında ya da bir şeyle uğraşıyorum. Akşam geliyorum yemek hazır. Sabah gidiyorum kahvaltı hazır. Hiçbir şeyin kıymeti yok çünkü hiçbir şey sen yapmıyorsun. Basit geliyor sana. Gidiyorsun çıkıyorsun bir yere mesela banyoya girip çıkıyorsun. Etrafı temizleme gereksinimi yok.
Yak.
Ama bir bakıyorsun işte hani ama şu an evimdeyim.
Zaten alev alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek rüyan. Adım atarak başarıya rastlanma.
Etrafı hadi bir temizleme. Yemek yedikten sonra nasıl pis.
Çok depar attım, yetişemedim sana.
Hadi bir şey yapma nasıl kötü. Her şeyin kıymetini anlıyorsun.
Helal, nasıl da çekip gidiyor yani.
Yediğin yemeğin kıymetini anlıyorsun.
Hiç düşünmez ki nasıl olacak hali.
Ailenin yaptığı yemekler olmayınca mesela. Her şeyin kıymetini anlıyorsun.
Kızar buna ahali. Geçen zamanda bahşiş olsun sana.
O yüzden arkadaşlar herkes gider aile kalır, aile candır ya.
Mikrofonla aramda görünmez bir bağ var.
Allah aile candır ya.
Ben söylerim o ağlar, seninle yürüdü dağlar.
Ben annemin de gözlerinden öpüyorum. Dur şu an yayına.
Gittiğinden beri gözlerim güler ve ağlar ama vedası olmayan gidişlerin içinden ağrılar.
Daha yok, örnek veriyorum abi şu an.
İçindeki küçük çocuk yorulduğunda itekle. Buraya kadar nasıl mı gel geçince topla tüfekle.
Ali Ezer o chatte şu an.
Ben de sen dışarıda bekle, konunun dışındasın zaten, kaç yaşındasın ki hayatında bir söyle.
Kendi ayaklarının üzerinde olan insan üzerindeki ağırlığın nedenini de değerini de daha iyi anlar. Aynen abi. Hoş geldin bu arada.
Gel. Sebebi yok gelmem lazım.
Biz de senden bahsediyorduk.
Yüzünü koy avucuma az sevmem lazım. Filminde başrol kahramanı bensem senaryomu da yazmam lazım.
Allah çok şükür halimize ya.
Gül, sebebi yok gülmen lazım. Uzaktan olsa da bunu görmem lazım. Zamanla hisler köreliyor elbet.
Ay.
Sen önce kendini sevmen lazım.
Duygulandım abi ya.
Yak. Zaten alev alıyor dünyam.
<clears throat>
Bir gün kötü bitecek rüyan. Adım atarak başarıya rastlanma. Çok depar attım, yetişemedim sana.
Allah duygulandım.
Helal, nasıl da çekip gidiyor yani. Hiç düşünmez ki nasıl olacak hali.
Allah razı olsun abi ya. Sağ olasın. Cansın.
Kızar buna ahali. Geçen zamanda bahşiş olsun sana. Yak. Zaten alev alıyor dünyam.
Hamdolsun halimize. Allah her halimize hamdolsun.
Bir gün kötü bitecek rüyan. Adım atarak başarıya rastlanma. Çok depar